Islahiye, Karkamış, Nizip, sizleri yürekten selamlıyorum. Nurdağı, Oğuzeli, Şahin Bey, Şehit Kamil, Yavuzeli, sizleri gönülden selamlıyorum. Buradan Gaziantep'in kardeş şehirlerini de selamlıyorum. Halep, İdlib, Hama, Humus, Dara, Kamışlı, Lazkiye, Şam, Gaziantep'ten sizleri selamlıyorum. Gaziantep'in, Kilis'in, Hatay'ın kamplarında yaşayan muhacirler, Ensar'ın şehri Gaziantep'ten sizleri selamlıyorum. Ey Gaziantep, sen Hazreti Yuşa'nın şehrisin. Sen Hazreti Ömer'in şehrisin. Sen ashab-ı kiramdan beş şehit verdikten sonra Antep çevresinde surlarımız vardır diyen Raşid Halife Ömer'in fethine mazhar olmuş şehirsin. Sen ashab-ı kiramdan Ukkaşe Hazretlerinin yani Ökkeşiye Hazretlerinin şehrisin. Sen Kurtuluş Savaşı kahramanı Kara Yılan'ın, Şehit Kamil'in, Şahin Bey'in şehrisin. Geçtiğimiz Haziran ayında Hakk'ın rahmetine kavuşan alim ve abid insan, gönül dostu Mehmet Emin Er hocamızın şehri Gaziantep. Seninle iftihar ediyoruz. Ey Gaziantep! Tarihinle, kültürünle, senin türkülerinle, senin yemeklerinle, senin Evliya Çelebi'nin söylediği gibi biz sizlerle gurur duyuyoruz. Evliya Çelebi'nin söylediği gibi tatlı yediği için tatlı dillerinle iftihar ediyoruz Gaziantep. Senin sanayinle, senin ticaretinle, fabrika bacalarınla Türkiye'ye, dünyaya örnek çalışkanlığıyla gururlanıyoruz Gaziantep. Ama en çok da senin şu göğe yükselen minarelerinle, İslam coğrafyasında camilerinin bolluğuyla tanınmış bir şehir olarak senin imanınla gururlanıyoruz Gaziantep.
Öyle olmadı mı? Siirt'te ne demiştik? Ziya Gökalp'in şiirini okumuştuk. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bunu dedik, dayanamadılar. Haydi dediler Pınarhisar'a. Gittik Pınarhisar'a. Ve Medrese-i Yusufiye'de bizi misafir ettiler. Ama oradan AK Parti doğdu. AK Parti doğdu. Şimdi bugün bakıyorum. Sizde şunu görüyorum. Akif'in diliyle imandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan yürek sinede yüktür. Karşımda ben böyle bir Gaziantep görüyorum. Maşallah, barakallah, bugün kabına sığmıyorsun. Adeta istiklal mücadelesini yeniden yazıyorsun. Ey Gaziantep! Merak etmeyin. Bak gayet güzel yazmışlar. Asıl montajı otuz Mart'ta Gaziantep yapacak diyorlar. Siz montajını değil, siz gerçeğini yapacaksınız. Ne diyor şair? Bir bayrak dalgalanır Antep Kalesi üstünde. Alı kanımdaki al, akı alnımdaki ak. Bayraklar içinde en güzel bayrak. Düşüncem senden yanadır. Bu kaçıncı kurşundur? Bu kaçıncı Bismillah? Bu kaçıncı ölüdür? Bir türkü söylenir siperlerde her sabah. Vurun Antepliler, namus günüdür. Ben Antepliyem, Şahin emam. Mavzer omuzuma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim şu coşkunuzdan, şu ahde vefanızdan, şu muhabbetinizden dolayı sizlerden razı olsun. otuz Mart seçimleri Türkiye için, milletimiz, bölgemiz, Gaziantep'imiz, demokrasimiz için hayırlara vesile olsun.
Siz bizi hiç yalnız bırakmadınız. Gaziantep bizi hiçbir zaman yalnız bıraktı. Yola çıktığımızdan bu yana hep beraber yürüdük sizinle. Aşık Veysel gibi uzun ince bir yoldayız. Gidiyoruz gündüz gece dedik. Hep gündüz gece yürüdük. Sevgili Gaziantep'liler, sevgili kardeşlerim, Gaziantep'in öyküsü Türkiye'nin öyküsüdür. Gittiğim her yerde Gaziantep'i örnek gösteriyorum. Doğuda, Güneydoğu'da Gaziantep'i örnek gösteriyorum. Dünyada Gaziantep'i örnek gösteriyorum. Çünkü siz direndiniz. Siz yoksulluğa direndiniz. İhmale direndiniz. İmkansızlıklara direndiniz. Siz talihinize boyun eğmediniz. Siz umutsuzluğa kapılmadınız. Boş vermediniz. Vazgeçmediniz. Hüzne kapılıp başınızı öne eğmediniz. Az önce Hüseyin Çelik kardeşim bir şiir okudu. Dışarı çıkınca dedim ki ya o bende vardı. Şimdi de tam yeri geldi. Siz kaderin üstünde bir kader vardır. Göklerden gelen bir karar vardır dediniz. Mücadele ettiniz, sabrettiniz ve zaferi elde ettiniz. Gaziantep sanayisiyle, eyvah, aman dikkat, aman dikkat, bu dalgalanmalarda yaralanma, bayılmalar falan olur, aman dikkat. Sizler sanayisiyle, ticaretiyle örnek bir şehir oldunuz. Gaziantep hoşgörüsüyle, kardeşliğiyle örnek bir şehir. Gaziantep sığınmacılara evini açarak ensar olmasıyla, yardımlaşmasıyla örnek bir şehir. Gaziantep vizyonu olan, ufku olan, projesi olan bir şehir. Siz sırtınızı devlete dayamadınız. Siz birileri gibi gücünüzü kayırmacılıktan almadınız. Siz haksız şekilde, adaletsiz şekilde kullanmadınız. Siz fitnelere boyun eğmediniz. Çalıştınız, ter döktünüz, emek verdiniz ve işte Gaziantep'i bugünlere taşıdınız. Onun için size ne kadar teşekkür edilse azdır.
Kardeşlerim, seksen bir vilayetin hepsinde ama en çok da Gaziantep'ten AK Parti ilham almış bir partidir. Şu Gaziantep'te Türk, Kürt, Arap, diğer tüm etnik kökenler bir, beraber hoşgörü ve kardeşlik içinde yaşıyor. İşte AK Parti'de Türkiye'ye tıpkı Gaziantep gibi bakıyor. Şu Gaziantep büyük düşünüyor ve büyük adımlar atıyor. İşte AK Parti de hep büyük düşündü. Büyük adımlar attı ve büyük adımlar atıyor. Şu Gaziantep kardeşliği huzura, refaha, kalkınmaya, adalete tahvil etti. İşte AK Parti'de Türkiye'de kardeşliği huzura, refaha, kalkınmaya, adalete tahvil etmenin mücadelesini veriyor. Siz demokrasiyle büyüdünüz. Biz de Türkiye'yi demokrasiyle büyütüyoruz. Siz milli iradeye sahip çıktınız. Biz de milli iradeye sahip çıkıyoruz. Siz ey Gaziantep özgürlük diyorsunuz. Biz de özgürlük diyoruz. Siz fitneye dur dediniz. Teröre dur dediniz. Ranta, yağmaya, yoksulluğa, yasaklara, yolsuzluğa dur dediniz. İşte biz de Türkiye genelinde aynısını söylüyoruz. Kardeşlerim, bir dönem sizin büyümenizden, sizin sanayide, ticarette öne çıkmanızdan rahatsız oldular. Sadece sizin değil, Anadolu'da Kayseri'nin, Konya'nın, Çorum'un, Yozgat'ın, Uşak'ın, Sakarya'nın, Manisa'nın büyümesinden rahatsız oldular. Sırtını devlete dayayan, ucuz kredilerle beslenen, üretimi değil, rantı tercih eden elitler sizin büyümenizden, kalkınmanızdan rahatsız oldular. İşte yirmi sekiz Şubat'ı bunun için yaptılar. yirmi sekiz Şubat'ı sizin sanayideki büyümenizi, ticaretteki, istihdamdaki, ihracattaki büyümenizi engellemek için yaptılar. yirmi sekiz Şubat'ı hanım kardeşlerim sizin başörtünüzü yasaklamak için yaptılar. Genç kardeşlerim, İmam Hatiplilerin, meslek liselilerin katsayıyla engellenmesi için yaptılar. Kardeşlerim, arkadaşlar S D yok mu orada? S D yok mu? Hemen S D.
Kardeşlerim, bakınız çok enteresandır. İmam Hatiplerin orta kısmını kapattılar mı? Kapattılar. Katsayıyı getirdiler mi? Başörtüyle İmam Hatip okuluna giremezsin dediler. Ya bir İmam Hatiplinin okula başörtüyle girmesinden daha doğal ne olabilir? Ama bunu bile engellemeye kalktılar. Bu çileyi benim kızlarım çekti. Kızlarımı da sokmuyorlardı. Üniversiteye sokmadılar. Mecburen yurt dışına gönderdik. Ve Amerika'da düşünebiliyor musunuz? Başörtüsüyle orada okuyabildi. Ama kendi ülkemde okuyamadı. Ben bunu yabancı ülkelerin devlet başkanlarına, başbakanlarına söylediğim zaman şaşırıyorlardı. Nasıl olur bu iş? Siz halkı Müslüman bir ülke değil misiniz? Maalesef. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. Böyle bir durum vardı. Sabrettik, sabrettiniz. Ama sabreden derviş muradına ermiş. Ve ne oldu? Ne oldu? Şimdi orta kısımlar açıldı mı? Artık katsayı kalktı mı? Başörtüsüyle okullarımıza gidiyor muyuz? Üniversiteye gidiyor muyuz? Parlamentoya giriyor muyuz? Devlet dairelerine giriyor muyuz? Aman ya Rabbi. Ne oldu? Türkiye bölündü mü? Tam aksine normalleşti. Bak şimdi benim başı açık kızım, başörtülü kızım hepsi el ele omuz omuza yürüyorlar. Kardeşlerim, zaten, zaten sıkıntı burada. Geçenlerde Kılıçdaroğlu bir açıklama yaptı. Başörtü meselesini ben çözdüm diyor. Başörtü meselesini ben çözdüm diyor. Ya dürüst ol, dürüst. Dürüst ol. Bu Kılıçdaroğlu'nda takiye var, yalan var, iftira var, fitne, fesat hepsi var. Kardeşlerim, öyle ki M H P ve biz birlikte üniversitelere başörtülü olarak girme noktasında adımı attığımızda bu konuyu Anayasa Mahkemesi'ne götüren o. Daha sonra milletvekili Danıştay'a götürdü. Oradan da red aldı. Ama biliyorsunuz bu iş ne zaman çözüldü? Bu anayasa referandumunda çözüldü. Hatırlıyorsunuz değil mi? Anayasa referandumunda C H P ne dedi? Hayır. M H P ne dedi? Hayır. B D P ne dedi? Hayır. Yüzde elli sekizde millet referandumda evet dedi.
İş orada çözüldü. Orada çözüldü. Kardeşlerim, işte siz sahip çıktınız. Siz sahip oldunuz. Böyle olacak dediniz, böyle oldu. Çünkü AK Parti'nin rotasını millet çizdi, millet. Şimdi birisi bakıyorsun, ben diyor Kürtlerin partisiyim. Birisi çıkıyor, ben Türklerin partisiyim. Birisi çıkıyor C H P, ben de kumsalların partisiyim. Kardeşlerim, biz ne diyoruz? Biz yetmiş yedi milyonun partisiyiz. Biz yedi yüz seksen bin kilometre karenin partisiyiz. Onun için Türküyle, Kürdüyle, Zazasıyla, Arabıyla, Çerkeziyle, Boşnağıyla, Arnavutuyla, velhasıl Romanıyla biz değerli kardeşlerim hepinizi Yaradan'dan ötürü seviyoruz. Ne diyoruz? Tek millet diyoruz. Tek millet. İki, tek bayrak diyoruz. Tek bayrak. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır, toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Bayrağımızın rengi şehidimizin kanı. Hilal bağımsızlığımızın ifadesi. Yıldız şehitlerimizin simgesi. Bayrağımızdan başka bayrak asla tanımıyoruz. Üç, tek vatan. yedi yüz seksen bin kilometre karede tek vatan. Batıda ne varsa güneydoğuda da, doğuda da o olacak. Kuzeyde ne varsa güneyde de o olacak. yedi yüz seksen bin kilometre karede hepsi olacak. Dört, Rabia, tek devlet. Tek devlet. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Yolculuğumuz bu. Ve şimdi diyorum ki biriz, iriz, diriz, kardeşiz, hep birlikte Türkiye'yiz. Bunu böyle bileceğiz. Ne yaptılar? Gezi eylemleri yaptılar. on yedi Aralık, yirmi beş Aralık darbe girişimi yaptılar.
Sanmayın ki bunların derdi ağaçtır, çevredir. Sanmayın ki bunların derdi yolsuzluktur, rüşvettir. Bunların derdi sizsiniz, siz. Bunlar sizin iktidarınızdan rahatsız oldular. Bunlar sizin iradenizden, demokrasiye sahip çıkmanızdan rahatsız oldular. Siz başbakanınıza, hükümetinize, partinize sahip çıktığınız için, siz çözüm sürecine, kardeşliğe sahip çıktığınız için rahatsız oldular. Rantlarını kaybettikleri için, büyüyen ekonomiden rahatsız oldular. Çıkarları zedelendiği için bizim aktif dış politikamızdan rahatsız oldular. Değerli hanım kardeşlerim, bakınız, sen başörtünle üniversiteye gidiyorsun ya, kamuda çalışabiliyorsun ya, bunlar rahatsız oldular. Ama artık bu devir kapandı. Şimdi yeni bir devir var. Artık bir normalleşme süreci yaşıyoruz. Bu normalleşme süreci biliyorum onları ciddi manada yine rahatsız edecek. Benim özellikle İmam Hatipli, meslek liseli kardeşlerimden, yavrularımdan isteğim şudur. Sen okuduğun için, üniversiteye gidebildiğin için rahatsız olanlara karşı sizin başarınız en büyük cevaptır. Ne oldu? Artık İmam Hatipler açıldı. Meslek liseleri açıldı. Ama düz liselere de Kur'an-ı Kerim seçmeli ders olarak kondu. Bunlar rahatsız oldular. Siyer-i Nebi, Peygamber Efendimizin hayatı kondu. Bunlar rahatsız oldular. Din kültürü ve ahlak dersi zaten vardı. Bunlar rahatsız oldular. Herkesin kendi ana dilini öğrenmesinin, öğretmesinin önünü açtığımız için rahatsız oldular. Kan akmıyor ya, anneler ağlamıyor ya, babaların yüreği yanmıyor ya, bunlar rahatsız oldular. Ey Gaziantep! Biz senin kahramanlığından ilham alarak Filistin diyoruz ya, işte onlar rahatsız oldular. Mısır'da darbeye, Suriye'de zulme baş kaldırdığımız için rahatsız oldular. yedi yüz bin Suriyeli kardeşimize sahip çıktığımız için rahatsız oldular. Mavi Marmara'yla hakkı savunduğumuz için rahatsız oldular.
Ne diyorlar biliyor musunuz? Bu Türkiye'ye ne oluyor? Bu Türkiye artık çok oluyor ha. Türkiye ekonomisi büyüyor. Türkiye küresel yatırımlar yapıyor. Türkiye'nin, kardeşlerim, biz göreve geldiğimizde Merkez Bankası'nda ne vardı? yirmi yedi buçuk milyar dolar. Şimdi ne var? yüz yirmi sekiz milyar dolar. Onları bu rahatsız etti. Kardeşlerim, kim vardı iktidarda? M H P. C H P'nin yavrusu D S P. I M F'ye ne kadar borçluydular? yirmi üç buçuk milyar dolar. Ödedik, ödedik, ödedik. on dört Mayıs'ta sıfırladık. Şimdi I M F bizden borç istiyor. beş milyar dolar istedikleri zaman borç vereceğiz. İşte bunu hazmedemediler. Kardeşlerim, milli gelir neydi biliyor musunuz? iki yüz otuz milyar dolar. Şimdi milli gelir ne biliyor musunuz? sekiz yüz yirmi milyar dolar. İşte onları bu rahatsız etti. Ah benim kardeşlerim, düşme. Aman düşme, dikkat et. İhracatımız neydi? otuz altı milyar dolar. Şimdi ihracatımız ne? yüz elli iki milyar dolar. Onları bu rahatsız etti. Kardeşlerim, yetmiş dokuz senede yapılan bölünmüş yol neydi biliyor musunuz? altı bin yüz kilometre. Peki on bir senede biz ne yaptık? on yedi bin kilometre bölünmüş yol yaptık. Kardeşlerim, işte çıkıyor Kılıçdaroğlu, ne diyor? Yolsuzluk, yolsuzluk, yolsuzluk. Eline diline dursun be. Diyor ki hırsızdan başbakan olmaz. Doğru. Doğru. Dört yıldır genel başkansın. Üç tane seçime girdin. Bu millet seni ne yaptı? Gömdü, gömdü. Niye? Seni bu millet S S K'dan iyi tanıyor. S S K'nın genel müdürüyken yaptıklarından iyi tanıyor. Hastane kapılarında benim vatandaşlarımı nasıl süründürdüğünü çok iyi biliyor. Hastanelerin eczanelerinden ilacımızı alamıyorduk, ilacımızı. Niye? İşte orada senin gibi bir genel müdür vardı da onun için. Şimdi benim vatandaşım istediği hastaneye gidiyor mu? İstediği eczaneden ilaçlarını alıyor mu?
Mesele bu. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Bunları biz getirdik. Daha önce bunlar niye yoktu? Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin kamu net borç stoku ne biliyor musunuz? Biz göreve geldiğimizde yüz liranın yetmiş üç lirası borçtu. Aman kardeşlerim, aman dikkat. Şimdi yüz liranın otuz beş lirası borç. Devlet yüzde altmış üç faizle borçlanıyordu. Şimdi tek haneli rakama düştük. Enflasyon yüzde otuzdu, canavar. Ama şimdi enflasyon yüzde sekiz. Aradaki farklar kimin cebinde kalıyor? Benim vatandaşımın cebinde.